Herkese merhaba. Ben tasarım sorumlusu Yunus Emre Gök. Direksiyon körüğü aracın direksiyon sistemindeki mafsalı tozdan, çamurdan ve dış etkenlerden koruyan esnek kauçuk bir parçadır. Aslında küçük gibi görünür ama direksiyon güvenliği için kritik bir görevi vardır. Körük zamanla yırtılırsa içine toz, kir ve su girer. Bu da rot başında ve mafsallarda aşınmaya, seslere ve direksiyon boşluğuna sebep olur. Arızanın ilk belirtileri genellikle direksiyonda sertleşme, sağa sola dönerken gelen çıtırtı sesleri ve alt takımdaki kirlenmedir. Çözümü ise basittir. Yırtık ve sertleşmiş körük mutlaka yenisiyle değiştirilmelidir. Burada kaliteli bir ürün kullanmak büyük önem taşır. ÜÇEL Kauçuk olarak esneme kabiliyeti yüksek, sıcaklık ve darbelere dayanıklı direksiyon körükleri üretiyoruz. Hem uzun ömürlü hem de direksiyon sistemini güvenle koruyan yapısıyla aracın orijinal performansını korumaya yardımcı olur. Kısacası küçük bir parça ama güvenlikte büyük bir rolü vardır. Direksiyon körüğünüzde deformasyon görürseniz vakit kaybetmeden kaliteli bir ürünle değiştirmenizi öneririz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takipte kalmaya devam edin.